Vites kutusundan herkese selam arkadaşlar. Bu videoda N F S Unbound e, hangi, ne? Unbound ne?
O kadar abi ama.
Unbound. Başka bir bölümünde sizlerle birlikteyiz. En son M üç G T R'ı almıştık. Büyük bir zaferdi bizim için. Üstüne ödül olarak da bu O G M üç G T R'da hediye olarak geldi. Bizim görevimiz bütün kara liste arabalarını garajımıza katmaktı. O yüzden seriye devam ediyoruz. Yine daimi şoförlerim Orçun ve Yunus'la birlikteyim. Bu arada Orçun Javel'ın Mustang G T'sini aynı lockdown oturumunda kazandı. Yani öyle bir oturumdu ki tek seferde iki kara liste arabasını çıkartmayı başardık. Yunus, senin serin kayboldu mu?
Değil.
S artı yazıyor.
Tamam, serin duruyor.
Aa iyi. Demek disconnected saymıyoruz.
Abi ben F bir G T R çekiyorum ya bu sefer. Hey ding dong! Rivals grew up in a lockup. Better watch out. Şimdi bakalım burada bizi nasıl bir session bekliyor.
Bölüm bakalım ne olacak beklenmedik.
Yine üçgenli bir eleman geldi.
Aynen.
Bir tane daha geldi.
Ne böyle belalı oyuncu gördüysem adam geldi bana bam diye vurdu. Tam sözümün üstüne bak. Diyecektim ki ne kadar belalı oyuncu varsa bu profil fotosu var.
Evet bir...
Adam fena tarkılanıyor. Allah!
Kapı buldum. Bakıyorum ne var.
Abi yemin ederim adam Wreckfest oynuyor.
Ee, Mustang, Jewels'ın Mustang'i var. Abi koş.
Ne diyorsun oğlum?
Neyse gidiyorum ben.
Şimdi o Java'sının e, şeyi gözükmüyorsa oraya bir marker koy abi. Kimse başkaları da...
Ya, biri geldi şu an arkamda duruyor.
Evet, onlara info geldi. Artık kime <laughs> kime nasipse o araba. Okey. Gördüm. Belki onlarda vardır. Yani iyimser düşünüyorum ama. Yarışa girelim mi?
Girelim.
Ben girdim.
Ulan adamın yüz seksen S X'i var la.
Şöyle bir çarpayım bana.
Abi siz girin. Ben kalayım. Çünkü bende F bir var. Motoru uçarım ben. Burayı bir markerlayalım.
Alo.
Razor da iyi koparıyor ha bizden paraları.
Evet, beni remleyen adammış. Nereden aldığımı <laughs> sormayın.
Abi bu lockdown'da hep Orçun'u zorbalamaları şaka mı ya?
Bilmiyorum niye.
Niye bana gelmiyorsunuz oğlum?
Çekiyor demek ki.
Gelin sizle bir kapışak ya. Çocuğun bir suçu yok ki. Yüzde kaç yarış?
E, altmış iki.
Aha. Abicim ben... Nerede o?
Tamamdır.
O şeye gidiyorum motora. Lan nasıl oldum?
La.
Öyle bir drop girdi ki oyuna.
Bir yer depo açılmış. Daha uzakta.
Evet, oraya motoru alan bir abi gitti. Ben Javel'ın orayı tuttuğum için gitmeyi düşünmedim.
Mevzuda para toplayalım.
Oraya gidiyorum. Adam alırsa motorunu alırım.
Chris dediğim taktiği yapalım mı?
Nasıl yapacağız?
Ben işte hallederim. Senin yanına geleyim.
Sen bilerek kaza mı yaptıracaksın kendine?
Be
Ben anlamadım.
Direkt bastı olacağım bir tek bir polisin yanında. Param düşecek. Chris yanındaki polise bir tane tam dokunacak. Beni salacak. Parayı alıp şey yapacak. Gidecek.
Tamam, bir tane polisle mi peşime takayım?
Ben senin yanına geleyim de. Caminin oraya gidelim hatta.
Has opened a lockup. You can head over there and do
Cami mi?
Cem abinin.
something about it.
<laughs> Cami.
<laughs> Caminin değil abi. Hiç polis arayacağımı düşünmezdim biliyor musun şu an lockdown'da hayatımda.
Peki kendine kaza yaptırsan? Hani arabaya marabaya.
O da olmuyor.
Aa bak bir tane geldi.
Hadi. Sen alırsan ama şey olmuyor herhalde. Para e, fullenmiyor. Chris'in gelmesi lazım yanıma.
Okay, target the piggy doing the paperwork and get your crew out of there.
Düştü mü param? Düştü herhalde. Tamam.
Geliyorum.
Çok param düşmedi ama basıp olamadım. Olaya bak.
Ya.
Ben seni...
Abi beni bir yakala ya. Hadi. Dur. Yakalasın beni. Olaya bak. İstediğin zaman bas olamıyorsun.
Well, looks like someone
Ee,
Düştü mü param?
pushed it too far.
paranın düşmesi için çarpmaları lazım.
Go smash that cop and free your crew member.
Evet, canının gitmesi lazım böyle.
Genelde bile bastı olunca paran düşer falan ya, o yüzden. Demek ki olmuyormuş.
Truck's on its way. Don't say I don't look after you.
Bak zaman olur isteyince olmadı. Oyun bizi olayı anladı.
Reis anladı.
Ben para toplayayım ya.
Büyük oyunu gördüler valla.
Para var, para var yolda.
Aynen orada sen onu toplayıver abi.
Yunus toplamış.
Polisler peşimde, para cebimde geliyorum.
Oo, rapçi olmaya yakınsın.
Geldim.
Geldin mi? Hadi şu işi bitirelim adamın.
Ey dostum.
It's still locked for now, but donate to a good cause. You know, me.
Hadi.
<laughs> And I'll sort that out for you. If anyone knows what a thrilling race
Senindir.
Eyvallah kardeş.
is, it's me. Care to find out for yourself?
Biraz yavaş abi bu araba.
Crew has opened a lockup.
Uyarayım. Dikkatli olmak lazım sürerken.
Want to see what
Yürü.
Vallahi Javelin iyi yapmışlar ya arabasını.
Bu sefer hiç peşimizde dolanıp darlayan yok böyle.
Çağırmayalım abi öyle insanları.
Ha onu dedin ya şimdi. Bakalım.
Aha.
Your ticket out of
Abi,
üç kilometre.
here just rolled in. It's not gonna hang around, though.
oyun bitti ya.
Tamam. Tam benim var ya haritada gideyim diye işaretlediğim yerde spawnlanmış truck.
Dispatch, perp last spotted in Apollonia District.
Ben de tır için oraya gideyim diye işaretlediydim. Hissetmişim.
Gidiyor muyuz üçümüz de?
Depar at. Depar atıyorum ben. Gidiyoruz.
Umarım başkası claim etmiyordur.
Işık hızıyla gidiyorum.
Bir robot, robot diyorum. Motorlu birisi var.
Bakalım. Ben vardım sayılır.
Var mı birileri etrafta?
Daha göremiyorum. Şeydeyim. Dağ var da dağdan geçinden geçiyorum. Galiba yok.
Arrival's most wanted. Well, just for as long as you let them.
Yok.
Geliyoruz.
Ben biraz hızlı yetiştim de. Burası şey lockdown bölgesi, o yüzden canım gidecek yani biraz şey. Umarım tamir edebiliyor muyum? Tamam, edebiliyorum. Biraz claimleyeyim de dolsun biraz.
Alana girdik.
Hızlı olun abi.
Bir kilometre kaldı.
I've just opened up a lockup, but you'll need a bike to get in.
Claim'i tam doldurmadım. Ali abi senin bir bayağı bir artıyor şeyin metren. İkinizin de.
Nasıl artıyor la? Yunus'la aynı yerdeyim.
Ha. Hayır, şeyde sağda metreniz arttı da mesafeniz, ondan korktum. Aa, claim azalıyor.
Abi. Abi kamyon istediğince gitmek için yetişemiyorsun ya.
Bayağı hızlı şu an kamyon. Ben bile şey, afallıyorum. Abi otuz yedi saniyesi var ben claimlemesem bile. Ha, motorlu biri claimleyecek ben etmezsem.
Et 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 et. Yaklaştım. Tamam.
Ettim de.
Tamam, o zaten uzadı gitti.
Gittim.
Abi onu bir durdurabiliyor musunuz ya?
Bekliyorum.
Elini kırayım.
Olmuyor hiçbir şekilde.
Top of the food chain. Time to eat, baby.
Yavaşladı olması lazım.
Ay.
Ben extract dedim.
Çarptı, te- takla attım.
Representative Zero Heights.
Aldın mı?
Aldım.
Not bad, pal. You're impressed
Güzel.
Ben de aldım.
the right people. Trust.
Yeah! Evet arkadaşlar. Bu Lockdown'dan da Jewels'ın Mustang G T'sini çıkardık. Evet, yanlış duymadınız. Mustang G T'si. Bunu da gerçekten Mustang G T kullanmışlar. Ve aslına bakarsanız vinili de tam uymuş. Şurada Jade yazıyordu. Tabii artık Jade yazmayacağı için Fat Lace koymuşlar buraya. Onun haricinde vinil daha yeni bir Mustang olduğu için hoş duruyor. Homaj gibi düşünürsek. Ve bu sayede geriye sadece beş tane kara liste arabası kalmış arkadaşlar. Hedeflerimize gittikçe yaklaşıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Bu lockdown bölümünde de bu şekilde tek seferde başarılı bir şekilde kara liste arabası aldık. Bakalım bir sonraki lockdown bölümünde başımıza neler gelecek. O halde bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.